Merhaba arkadaşlar, ben Berkan, size yeni bir video çekeceğim. Bu videonun amacı atlar hakkında, nasıl atlar hakkında diye soracaksanız 1.6.2'de at eğitme iyi göstereceğim size. Gördüğünüz gibi şu anda bir atı sürüyorum. Kasıyor olabilir ama idare edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tane ata sağa tıkladığımızda biniyoruz ve bizi atıyor. Her seferinde sağa tıklıyoruz. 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 Kalp çıkana kadar tıklıyoruz. Bu evcilleştirme diğerlerinden farklı. Diğer hayvanlara bir şeyler yedirirsiniz ama bunu daha da farklı. Yeni gelen özellikler tek at değil. Eşek var. İp var. Atlarınıza at falan takabiliyorsunuz. At adını falan yazabiliyorsunuz üstüne. Ondan sonra iple bağlayabiliyorsunuz. Eşek var, halılar var, kömür bloğu var, saman bloğu var, clay blokları var. Gördüğünüz gibi kalpler çıktı. Ulaşım bölümünden bir eğer alıyoruz ve sağ tıklayıp onu koyuyoruz ve artık bunu sürebiliriz. Gördüğünüz gibi artık sürebiliriz. Ve eşek eğitmek istiyorsunuz da eşek çıkana kadar, eşek nadir çıkıyor ama yavrusu çıktı ama gördüğünüz gibi eşek çıktı. O da at yumurtasının içinden çıkıyor. O da aynen böyle evcilleştirmesi aynı şekil. Hadi evcilleş, evcilleş, evcilleş. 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 Hadi. Evcilleşti. Shift'le iniyorsunuz bu arada. Yine bir saddle alıyorsunuz. Sağa tıklayıp onu da giydiriyorsunuz ve artık binebilirsiniz. Ve eşeğinize, eşek yük taşır değil mi? Ama oyunda yok zannetmeyin. Chest alın, sağ tıklayın ve artık E'ye basınca üstündeyken istediğinizi koyabilirsiniz içine. Gördüğünüz gibi chest oluyor. Ve halıları göstereyim. Birkaç tane renk halı var. İşte bu şekil.
Ondan sonra ne var? Göstereyim. Göstermeme bir şey kalmadı. Fazla bir şey yoktu zaten bu 1.6.2'de. Saman bloklarını falan göstereyim. Saman bloğu, Black of bu işte saman bloğu, bu da kömür bloğu. Şu alttaki renkler de clay'den yapılan bloklar. İşsiz oyunculardan bugünlük benden bu kadar. Ben Berkant. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.